Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere haşlanmış patates kızartması yapacağız. Benim burada yedi adet patatesim var. Ufak ufak. Üzerine çıkacak kadar su koyuyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kapağını kapatalım. Patatesler kayna, pişene kadar kaynasın. Evet, patateslerimiz burada pişiyor. Kaynamaya başladı. Şu anda daha pişmedi. Piştiği zaman ocağı kapatacağız. Devam etsin kaynamaya. Evet, patateslerimiz pişti. Bakın, çatal kaklanıyor ve da piştiğini göstermektedir. Şimdi ocağı kapatalım. Patateslerimizin suyunu süzüp soğuk su koyalım ki çabuk soğusun. Soğuk suyumuzu koyduk patateslerimize. Bir iki su değiştirdik. Şimdi patateslerin kabuklarını soyacağız. Bakın. Bu şekilde hepsinin kabuklarını soyacağım. Patateslerin kabuklarını soydum. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi patateslerimi doğrayacağım. Halka halka patatesleri doğruyorum. Çok ince olmayacak. Büyük büyük halka halka doğruyoruz. Elimize doğruyoruz.
Bu şekilde patatesleri doğruyorum. Patateslerimi halka halka doğradım. Şimdi tavaya kızartmak üzere koyacağım. Kızartmadan önce ilk olarak tuz ilave ediyoruz. Tuzunu veriyoruz. Tavamız ocakta. Biraz sıvı yağ döküyoruz. Ve patatesleri kızdığı zaman tavamıza koyacağız. Tavamız biraz kızdı. Şimdi haşlamış olduğumuz patatesleri kızartmak için diziyoruz. Kabuklarını soymuştuk. Her yerine dizdik tavamızın. Şimdi kızardığı zaman alt üst çevireceğiz. Diğer kalan patatesleri de kızartacağım. Patateslerimiz kızarmaya başladı. Alt üst ediyoruz. Bu şekilde diğer yerlerini çeviriyoruz. Kızaran patateslerimizi alıyoruz ve tabağımıza koyuyoruz. Kızardı. Bir tur kızarttık. İkinci tur koyuyoruz. İkinci tavamızı kızartıyoruz.
Evet, ikinci tur patateslerim de kızardı. Şimdi tabağıma alıyorum patateslerimi. Bu patates kızartmasını üzerine pul biber serperek tüketebilirsiniz. Yan, çayın yanında tüketebilirsiniz. Karabiber serperek tüketebilirsiniz. Ketçap dökerek tüketebilirsiniz. O sizin arzunuza bağlı. Oldukça lezzetli oluyor bu şekilde pişirirsek. Çocuklar bu patatese bayılıyor. Bu şekilde yapıp çocuklarınıza yedirin. Evet, patates kızartmamı bitirdim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Haşlanıp kaynamış patates kızartmamı. Kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Afiyet olsun. Hoşça kalın.